بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kur'an-ı Kerim'deki bilimsel mucizeleri içeren bölüme hoş geldiniz.
في القرآن الكريم.
Soru, uzayda su var mı?
الماء في الفضاء. دائما
Bilimle ilgilenen uydu kanalları, uzayda su olup olmadığına dair belgesel filmler yapmaktadır.
أمور العلم تطرح هل يوجد ماء في الفضاء؟ الإجابة نعم من القرآن.
Cevap, evet su var. Buna delil de Kur'an-ı Kerim'den.
ونجد أن
Uzayda bulunan suya baktığımızda, diğer galaksilerde ve Samanyolu'nda bulunanlardan daha fazla.
هو أكبر من التبانة وفي غيرها من المجرات.
Bütün bunların delili Kur'an-ı Kerim'dendir.
من القرآن الكريم.
Gelin başlayalım ve görelim.
تعالوا نبدأ
Kur'an-ı Kerim'de bu suyun nerede ve ne kadar olduğuna bakalım.
من القرآن الكريم. نبدأ أولا
Önce Kur'an-ı Kerim'in uzayda suyun varlığını bildirdiğiyle başlıyoruz.
عن وجود الماء في
Uzayda su olduğunu söyleyen ayetler, Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor.
الآيات بتقول إن فيه قوله تعالى: وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام عرشه على الماء.
Arşı su üzerindeyken hanginizin daha güzel davranacağını denemek için gökleri ve yeri 6 günde yaratan O'dur.
إذا الماء مخلوق قبل السماوات.
Öyleyse su göklerden ve yerden önce yaratılmış. Allah Celle Celaluhu şöyle diyor.
الله سبحانه وتعالى كان عرشه على الماء.
Onun arşı su üzerindedir.
وهنا هنسأل ما هو حجم هذا الماء الذي كان عليه أو عرش الرحمن عليه، وعرش الرحمن مخلوق، سنأتي لذلك.
Rahman'ın arşının üzerinde bulunduğu suyun hacminin ne olduğunu soralım. Rahman'ın arşı yaratılmış. Buna döneceğiz. Bu bize böyle bir düşünce vermekte.
فكرة إن الماء موجود بالفعل وعرش الرحمن.
Su uzayda bulunuyor ve Rahman'ın arşı suyun üstündedir.
أيضا القرآن الكريم يتحدث
Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de uzayda canlıların olduğu söylenmekte.
حية في الفضاء، وأن هذه مخلوقة من ماء.
Ve bu canlılar da sudan yaratılmıştır.
في قوله تعالى: ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما دابة.
Yüce Allah şöyle buyuruyor. Gökleri, yeri ve oralarda üretip yaydığı canlıları yaratması onun kanıtlarındandır.
طبعا احنا قلنا يقول الله خلق كل دابة من ماء.
Yine Kur'an-ı Kerim'de başka bir ayet, Allah her canlıyı sudan yarattı. Ayet burada şöyle diyor.
الآية هنا بتقول في أكوان حي موجودة أيضا موجودة في السماء.
Kainatta yeryüzünde canlılardan canlı bir alem vardır. Ve aynı şekilde gökte ve göklerde de vardır. Göklerden kasıt kainatlardır.
السماوات المقصود بها هنا الأكوان، وهل كون واحد ولا أكوان متعددة؟
Bir kainat mı var yoksa birkaç kainat mı var?
القرآن الكريم يقول أكوان متعددة، سنأتي لذلك.
Kur'an-ı Kerim birçok kainatın olduğunu söylüyor. Buna tekrar döneceğiz.
فإذا احنا عندنا حية ماء يعني غير الملائكة والملائكة، موجودة في الأرض
Yani öyleyse bulunduğumuz yerde canlı bir kainat var. Sudan yaratılmış, meleklerin ve cinlerin dışında. Bizim bulunduğumuz yeryüzünde.
والسماوات فيها
Göklerden maksat evrenlerdeki diğer galaksiler ve kainatlardır.
أكوان أخرى.
O, dilediği zaman onları bir araya toplama gücüne de sahiptir.
وبعدين الآية وهو على جمعهم
Kur'an-ı Kerim'in dediği gibi büyük bir ihtimalle onlarla karşılaşacağız.
يعني احتمال بالفعل كما يقول القرآن.
Kur'an-ı Kerim'de su ile ilgili birçok ayet var.
آيات كثيرة في القرآن الكريم عن الماء، منها طبعا هذه الآية، يعني جميع الآيات كده تتحدث عن الماء، إنه الله سبحانه وتعالى أنزل الماء من السماء.
O ayetlerden birisi de budur. Ayetlerin çoğu sudan söz ediyor. Yüce Allah gökten su indirmiştir.
لكن هل هنا السماء الجو
Burada gökyüzü derken atmosfer mi, bulut mu, uzay mı, dünya atmosferinin dışında olan bir yer mi?
ولا المقصود بها اللي هو ما خارج الأرض أصلا، خارج الغلاف الجوي.
Bulutlarla ilgili olan ayetler var.
في آيات تتحدث عن السحاب، لكن في آيات وأنا لا يؤخذ مني علم شرعي،
Fakat benim anladığım bazı ayetler var. Tabii benim söylediklerim şer'i olarak baz alınmaz.
يقول لا، إنه الماء أول الأمر جاء للأرض من الخارج، جاء من الفضاء، يبقى في مصدر في الفضاء للماء.
Benim ayetlerden anladığım şudur. İlk etapta su yerin dışında bir yerden geldiğini söylüyor. Uzaydan yani. Öyleyse gökyüzünde suyun kaynağı var.
الله سبحانه وتعالى يقول: وأنزلنا من السماء ماء بقدر.
Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Gökten suyu bir ölçüyle indirdik. Gökten indirdik.
وأنزلنا من السماء، السماء الفضاء، وأنزلنا من السماء ماء بقدر، يعني كمية محدودة أو مقدرة، فأسكناه في الأرض.
Gök yani uzay. Gökten suyu bir ölçüyle indirdik. Yani sınırlı bir miktarla indirdik. Veya ölçülü bir şekilde. Onu arzda tutarız.
كمية الماء في الأرض لا تزيد البحار، المحيطات، الأمطار، السحب، في دورة لا تزيد ولا تنقص.
Yeryüzünde bulunan su miktarı ne azalır ne de çoğalır. Deniz, okyanus ve bulutlarda bulunan su devir daim olur. Artmaz, eksilmez.
وكمية الأمطار سنويا واحد، بتزيد في مكان وتنقص في مكان آخر حسب الأرضية، وده موضوع آخر.
Yıllık düşen yağmur miktarı birdir. Yerin çekim gücü nispetinde bir yerde azalıp bir yerde artar. Bu da başka bir konu. Allah Celle Celaluhu indirdiği suyun ölçülü olduğunu söylüyor.
الله هنا بيقول كمية الماء دي مقدرة، قدرها وأنزلها من السماء فأسكناه في الأرض.
Ölçüsünü belirleyip gökten indiriyor. Ve suyu yeryüzünde tutarız.
أسكناه في الأرض يعني جعلناه في الأرض.
Onu yerde tutarız. Yani suyu yeryüzünde kılarız.
المفهم من الآية إن الماء أو الماء الموجود في الأرض في الفضاء.
Ayetten anlaşılan şudur. Yeryüzünde su var ve bu su ilk başta uzaydan gelmiştir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de başka ayetler de cennetten ve cennette ırmakların varlığından söz ediyor.
أيضا في آيات أخرى في القرآن الكريم تتحدث عن وأن الجنات فيها
Neticede ırmaklarda tatlı su vardır.
الأنهار، فيها مياه عذبة، مياه للشرب.
Yani içme suyu var. Kur'an-ı Kerim bunu açık bir şekilde ifade ediyor.
القرآن الكريم لا ذكرها بمنتهى الوضوح.
Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor.
قوله تعالى، ودي آيات من الآيات، قوله تعالى: جنات تجري من تحتها الأنهار.
Bu konuyla ilgili birçok ayet var. Ben yalnız şu ayeti alıyorum. Altından ırmaklar akan cennetler. Bir ırmaktan söz etmiyor.
ليس نهر واحد، أنهار كثيرة فيها مياه.
Birçok ırmaktan bahsediyor ki bunların içinde su var.
طيب هل الجنات موجودة الآن ولا
Cennetler şu anda var mı yoksa olacak mı?
القرآن الكريم قال موجودة، بدليل قوله تعالى في سورة ياسين: قيل ادخل الجنة، الفعل للماضي، قيل ادخل الجنة، يعني الجنة موجودة وهو دخل.
Hayır. Kur'an cennetin mevcut olduğunu söylüyor. Allah Celle Celaluhu'nun şu sözü buna delildir. Yasin suresinde cennete gir denildi diye geçiyor. Yani cennet mevcuttur ve o cennete girdi.
قال يا ليت قومي يعلمون.
Keşke kavmim bilseydi dedi. Bunlar Yasin suresinde geçen ifadeler.
طبعا الآية عذاب القبر، دليل ان هو
Ve tabii ki ayet kabir azabı olduğunu da söylüyor. Adamın cennete girmesi bunun delilidir. Yine Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor.
أيضا قوله تعالى: وقلنا يا آدم أنت وزوجك الجنة.
Dedik ki Adem sen ve eşin cennette oturun. Öyleyse cennet Adem Aleyhisselam yaratılmadan önce mevcuttur.
قبل خلق آدم عليه السلام، وربنا خلق آدم وستنا حواء، وربنا أسكنهما في الجنة، أنهار وتحتها أنهار، أكثر من جنة يعني.
Allah Adem Aleyhisselam ve annemiz Havva'yı yarattı ve onları cennete koydu. Cennette nehirler ve altından akan ırmaklar var. Yani birçok cennet var. Pekala.
طيب المياه اللي في الجنة دي يا جماعة حجمها قد إيه؟
Arkadaşlar cennetteki suyun hacmi ne kadardır? Yine Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor.
أيضا القرآن الكريم: يا آدم أنت وزوجك الجنة فكلا، انظر، فكلا،
Ey Adem! Sen ve eşin cennette oturun ve orada istediğinizi yiyin. Hz. Adem Aleyhisselam zamanında cennette yiyecek var.
يعني في أكل في هذه الجنة.
Arkadaşlar soru şu, cennetteki su alanı ne kadar?
سؤال يا جماعة، هو المياه بتاع الجنة مساحتها قد إيه؟
Kur'an'da cennetin genişliğinin gökler ve yer kadar olduğu söyleniyor.
القرآن الكريم إنه جنات السماوات والأرض، ولم يقل طولها السماوات.
Uzunluğunun gökler ve yer kadar olduğunu söylemedi. Uzunluğu olmayan tek geometrik şekil dairedir.
الشكل الوحيد الذي ليس له طول هو الدائرة هي طولها كعرضها،
Dairenin uzunluğu da genişliği gibidir. Ve adı dairenin çapıdır.
لكن اسمه إيه؟
Adı dairenin uzunluğu değil, genişliğidir.
عرض الدائرة. فالذي نفهمه من الله سبحانه وتعالى بقول السماء عرضها السماوات والأرض، معناه أن السماوات والأرض كلها شكل دائري.
Allah Celle Celaluhu'nun cennetin genişliği yer ve gökler kadardır sözünden, tüm yerin ve göklerin daire şeklinde olduğunu anlıyoruz.
طيب هنا من قناة
Pekala. Burada El Cezire kanalında bir açıklama var. Bilim adamları kainatın şeklinin nasıl olduğunu konuşuyorlar.
العلماء يتكلمون ما هو شكل
Dediklerinden anladığımız şey şeklinin yuvarlak olduğudur.
يراد اللي أنا فاهمه وما بيقولوا في هذا إنه دائري.
Şöyle diyorlar. Kainat başlangıçta suda bir noktaydı.
يقول إنه الكون في البداية كان نقطة ماء، وحدث انفجار عظيم بدأ يتمدد الزمن.
Büyük patlama Big Bang meydana geldi. Şişerek uzayıp genişlemeye başladı.
فهنا في الأول كان في وبعدين كان غبار
İlkin karanlık çağlar içindeydi. Ardından toz bulut haline geldi ve yıldızlar ortaya çıkmaya başladı.
مجرات، بدأ يتكون شمسي، المجرات حاليا يتمدد، بس هو
Ardından galaksiler ortaya çıktı. Ardından güneş sistemi oluştu. Bugünkü galaksiler vesaire oluştu.
شكل دائرة.
Hızlı bir şekilde daire biçiminde uzayıp genişledi.
القرآن الكريم قال جنات السماوات والأرض مساحتها في آية كعرض السماوات والأرض، عرض عرضها السماوات والأرض، يعني
Pekala, Kur'an-ı Kerim yer ve gökler hakkında ne diyor? Ayette cennetin genişliği yer ve göklerin genişliği kadar deniliyor. Ayet cennetin genişliği yer ve göklerin genişliği kadar diyor.
هذه الآيات
Yani cennetlerin alanı yer ve göklerin genişliği kadardır deniliyor.
نتكلم في مساحة أكوان كبيرة جدا، يعني بل آلاف إدراكنا
Burada oldukça büyük galaksilerin alanından söz ediyoruz. Günümüze kadar daha bilmediğimiz binler hatta milyonlarca galaksi var.
المياه فيها.
Ve bunlarda gerçekten çok büyük su kütleleri var. Pekala.
أيضا الذي يفيد
Yine kainatın alanının yuvarlak olduğunu ifade etmektedir.
شكل دائرة، حجم الذي عليه عرش الرحمن، ما هو حجم هذا؟
Rahman'ın arşının üzerinde olduğu suyun hacmi nedir? Bu suyun hacmi ne kadardır?
القرآن الكريم أيضا تعالى واسع كرسيه السماوات والأرض، يعني السماوات والأرض دائرة، والكرسي بتاع ربنا محيط بهذه السماوات والأرض، واسع يعني أحاط بها كرسي الرحمن السماوات والأرض.
Kur'an-ı Kerim Allah Celle Celaluhu'nun şu sözüyle cevap veriyor. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine almıştır. Yani yer ve gökler yuvarlak şeklindedir. Ve Rabbimizin kürsüsü bu şekilde yer ve gökleri kuşatmıştır. Yani Rahman'ın kürsüsü yer ve gökleri kuşatmıştır. Güzel. Rahman olan Allah arşa istiva etmiştir.
طيب الرحمن على العرش استوى، الله، وهل الله على هذا الكرسي؟
Buna göre Allah nerededir? Allah bu kürsünün üzerinde mi? Bu gibi soruların cevabı şudur.
شيء.
Allah'ın eşi ve benzeri yoktur.
وهل الله موجود في كل مكان؟ الله موجود الرحمن المكان.
Allah her yerde midir? Yeri ve mekanı yaratan Allah'tır.
نأتي لهذه الجزئية ربنا سبحانه وتعالى أين يوجد؟
Bu bölüme geleceğiz. Rabbimizin nerede olduğundan bahsettiğini açıklayacağız. Fakihler şöyle diyor.
قالوا جرم يخص يعني أو وفي جرم يخص وفي جرم يخص النار،
Kainat veya kainatlar denilen özel gök cisimleri vardır. Meleklere özel gök cisimleri vardır. Cehenneme özel gök cisimleri vardır. Cennete özel gök cisimleri vardır.
وجرم يخص عرش الرحمن إلى آخره.
Rahman'ın arşına özel gök cisimleri vardır vesaire.
الله سبحانه وتعالى قال في القرآن الكريم في أكوان.
Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyor.
أول آية في الفاتحة في قوله تعالى: الحمد لله رب العالمين، وليس عالم واحد، إنما مساحة الكون ضخمة،
Fatiha suresinin ilk ayetinde Allah Celle Celaluhu, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun buyruluyor. Tek bir alemin Rabbi değil. Kainatın içinde başka evrenlerin olduğu koca ve büyük bir alan var ve büyük bir su kütlesi var.
مياه ضخمة جدا، لأن المياه موجودة في الجنة، والمياه عرش الرحمن الجنة.
Çünkü cennette su vardır. Su derken Rahman'ın arşı su üzerindedir.
أرجو مشاهدات خلق الله القناة بالضغط على صفحتنا على الفيسبوك.
Pekala. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sitemize abone olmanızı istiyorum. Aşağıdaki sosyal hesaplarımızı ziyaret ediniz.
هناك قناة الثقافية والتاريخية أربع
İzlemenizi istediğim önemli tarih belgeleri içeren videolar var.
هي كتاب.
Burada Müslüman olan Kanadalı bir rahibe ait bir kitap var.
بدون أن يقابل أحد من
Hiçbir Müslümanla karşılaşmadan Kur'an-ı Kerim'i okuyunca Müslüman olmuş. Kur'an-ı Kerim'deki mucizeleri anlatan bu kitabı okuyunuz.
الكتاب عن الإعجاز العلمي في القرآن الكريم. وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.